Mektup üzerini pullama Ben yazarken ağladım Sen okurken ağlama Mektup yazar mektup Üzerini pullama Ben yazarken ağladım Sen okurken ağlama Dalga vurur taşlara Bak gözümden yaşlara Dalga vurur taşlara da Bak gözümden yaşlara Usandı bu gözlerim Ardından bakışlara Usandı bu gözlerim Ardından bakışlara, gözlerim. Ardından bakışlara. Mektup yazarım mektup Üzerini ben yazarken ağladım sen okurken ağlama